Niğde'de bir tonluk boğa ahıra giren sahibine saldırdı. Sesleri duyup yardıma koşan kardeşi de boğanın hedefi oldu. İki kişinin yaralandığı o anları güvenlik kamerası kayda aldı.
Boğa bir anda saldırdı, iki kardeş dehşeti yaşadı. Niğde'de kayda geçti korku dolu anlar. Bir kişi hayvanlarının bakımı için ahıra girdi. Yem vereceği sırada bir tonluk boğanın saldırısına uğradı. Sesleri duyan ağabeyi kardeşinin yardımına koştu ancak o da boğanın hedefi olduğu yere düştü. Ağabeyi tekrar ayağa kalktı, kardeşine saldırmaya devam eden boğayı engellemeye çalıştı. Bir süre sonra sakinleşen boğa uzaklaştı. Saldırdığı iki kardeş hafif yaralandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.